Değerli arkadaşlar, merhabalar. Ben Yasin Özel. Bugün iki Ocak iki bin yirmi bir günlerden cumartesi. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Hayırlı günler temenni ediyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriğinde yine sizden gelen istekler üzerine kısa vadeli yatırımcılar için Bitcoin, Ethereum, Ripple, Algorand, Stellar, Polkadot, Chainlink, Cosmos, Litecoin, Cardano, Tron, NEO, E O S ve Monero kripto paralarının e, gün içerisinde bizleri bekleyen teknik analiz sonuçlarını, trendleri, destek ve direnç seviyelerini dijital dolar bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, normalde biz günlük sekiz kripto parayı analiz ediyoruz. Fakat yılbaşı tatili münasebetiyle sizlerden gelen on beş kripto parayı tatil boyunca analizini gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla videoların hem uzun hem de sıkıcı olmaması adına iki gruba ayırıyorum. Bugünkü birinci videomuzda Bitcoin, Ethereum, Ripple, Algorand, Stellar, Polkadot ve Chainlink kripto paralarını, hemen arkasından yayınlanacak diğer videoda da kalan, e, kripto paraları analizlerini sizlere vereceğim arkadaşlar. Umarım içerik sizler için faydalı videolar olur. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum ve analizlerimize başlıyoruz arkadaşlar. S P K'nın yatırım hizmetleri ve faaliyetleri ile yan hizmetlere ilişkin esaslar hakkında tebliğ uyarınca yayımlanan uyarı notudur. Bu programda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar benim kişisel görüşlerime dayanan analizlerden oluşmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir arkadaşlar. Bitcoin ile başlıyoruz arkadaşlar. Bitcoin şu an saat on sıfır altı itibariyle yirmi dokuz bin altı yüz yetmiş beş dolar, e, civarında güncel fiyatı var. iki Ocak iki bin yirmi bir Cumartesi tarihi itibariyle de Fibonacci'ye göre Bitcoin'in birinci direnç seviyesi yirmi dokuz bin beş yüz seksen iki. Yani şu anki fiyatı birinci direnç seviyesini geçmiş durumda arkadaşlar. İkinci direnç seviyesi yirmi dokuz bin yedi yüz doksan sekiz.
Ve burayı da kırıp yukarıya çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi Bitcoin için bugün otuz virgül yüz elli dolar civarında. Fibonacci'ye göre yine günlük destek seviyelerinden birincisi yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen dolar. Bunu kırıp aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi yirmi sekiz bin altı yüz altmış beş dolar olacak arkadaşlar. Fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi yirmi sekiz bin üç yüz yirmi dolar bekliyor. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'da aşırı alışlar olduğunu görüyoruz Bitcoin için. on dört zamanlı stokastik R S I'ye baktığımız zaman da bu indikatör bize yine aşırı alış olduğunu gösteriyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali görürken hareketli ortalama indikatörlerinin genelinde güçlü al sinyalini ve günlük genel veri özetinde de güçlü al sinyalleri olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ethereum'a geçiyoruz. Ethereum şu anda yedi yüz otuz dört dolar civarında saat on sıfır yedi itibariyle arkadaşlar. Birinci direnç seviyesi yedi yüz kırk dört dolar. Gün içerisinde bizi bekleyen ikinci direnç seviyesi ise yedi yüz elli bir dolar seksen sent civarında arkadaşlar. Üçüncü direnç seviyesi ise yedi yüz altmış dört virgül elli dolar civarında olacak Ethereum'un iki Ocak itibariyle gün içerisindeki direnç seviyeleri. Fibonacci'ye göre günlük destek seviyeleri Ethereum'un birinci destek seviyesi yedi yüz on sekiz altmış dolar, ikinci destek seviyesi ise yedi yüz on virgül yetmiş dört dolar civarında. Fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi altı yüz doksan sekiz dolar olacak. İndikatör verilerine bakıyoruz arkadaşlar. on dört zamanlı R S I'da al sinyali olduğunu görüyoruz. Yine on dört zamanlı stokastik R S I'ye baktığımız zaman da orada da aşırı alışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörleri bizlere al sinyalini gösterirken hareketli ortalama indikatörlerinde al sinyalini, günlük genel veri özetine baktığımız zaman da güçlü al sinyalleri olduğunu görüyoruz Ethereum için bugün. Ripple'a geçiyoruz arkadaşlar. Ripple dün biraz düzeltme çabasına, kendini toparlama çabasına girdi. Fakat yine temkinli olmak lazım. Malum üç büyük borsadan delist edildi arkadaşlar. Stop loss uygulamasını, stop loss'unuzu koymayı kesinlikle ihmal etmeyin. Her defasında tekrar ediyorum, sizlere hatırlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yapmayı ihmal ettiğiniz zaman ani bir düşüşte para kaybedersiniz. O da sizin manevi olarak illaki psikolojikmen yıpratır arkadaşlar. Üzülmenizi istemiyorum. O yüzden stop loss diyorum. Stop loss koymayı unutmayın. Evet, Ripple'ın iki Ocak iki bin yirmi bir tarihli Fibonacci göstergelerine göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül yirmi dört yedi yüz otuz dört ve şu anda da fiyatı yirmi üç üç yüz yirmi beş civarında saat on on itibariyle arkadaşlar. Birinci direnç seviyesi olan sıfır virgül yirmi dört yedi yüz otuz dörtü aşması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül yirmi beş beş yüz yirmi altı olacak arkadaşlar. Üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül yirmi altı sekiz yüz yedi olması gerekirdi arkadaşlar. Üçüncü direnç seviyesinin.
Bundan dolayı buradaki yazım hatasında iki gündür yazım hataları oluyor. Buradaki yazım hatasından dolayı da sizlerden tekrardan özür diliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Fibonacci göstergelerine göre günlük destek seviyesi sıfır virgül yirmi iki yüz yetmiş iki, birinci destek seviyesi, ikinci destek seviyesi ise sıfır virgül yirmi bir üç yüz seksen. Bunda kırıp aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi Ripple'ın gün içerisinde sıfır virgül yirmi sıfır doksan dokuz dolar civarında arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyorum. on dört zamanlı R S I bizlere sat sinyali olduğunu gösteriyor. on dört zamanlı stokastik R S I'da da yine aşırı satışlar olduğunu görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörlü sat sinyalini verirken hareketli ortalama indikatörleri güçlü satış ve genel günlük veriler özeti de bizlere aşırı satışlar olduğunu gösteriyor Ripple için arkadaşlar. Evet, Algorand'e geliyoruz. Gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi Algorand'in sıfır virgül kırk altmış iki. Bunu kırıp yukarıya çıkması durumunda sıfır virgül kırk iki yirmi yedi. Şu anda da saat on on bir itibariyle sıfır virgül kırk dört on yedi, yani günlük bazdaki birinci ve ikinci direnç seviyelerini aşmış görünüyor arkadaşlar Algorand. Şu anda da üçüncü direnç seviyesini zorluyor. Üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül kırk dört doksan beş. Fibonacci göstergelerine göre günlük destek seviyeleri birinci destek seviyesi sıfır virgül otuz beş otuz, ikinci destek seviyesi ise sıfır virgül otuz üç altmış beş. Fiyatın buradan da aşağıya düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi sıfır virgül otuz doksan dokuz dolar bekliyor arkadaşlar. Algorand'i gün içerisindeki direnç ve destek seviyeleri bunlardı. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I bizlere al sinyalini veriyor. on dört zamanlı stokastik R S I'da da yine aşırı alışlar olduğunu görüyoruz. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü al sinyali üretirken hareketli ortalama indikatörleri aşırı alış sinyali veriyor arkadaşlar. Günlük genel veriler özetine baktığımız zaman da yine güçlü al sinyalini görüyoruz Algorand için bugün arkadaşlar. Stellar'a geliyoruz. X L M Coin iki Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Fibonacci'ye göre gün içerisinde birinci direnç seviyesi sıfır virgül on üç bin yedi yüz seksen beş, ikinci direnç seviyesi ise sıfır virgül on dört bin doksan altı. Şu anda da bakıyorum arkadaşlar. Sabah saat on on üç itibariyle de şu anki güncel fiyatı on üç iki yüz elli, yani birinci direnç seviyesini kırmaya çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Evet, gün içerisinde bizi bekleyen ikinci direnç seviyesi ise sıfır virgül on dört sıfır doksan altı dedik ve üçüncü direnç seviyesi sıfır virgül on dört bin altı yüz arkadaşlar. Direnç seviyeleri Stellar'ın gün içerisinde. Destek seviyelerine bakıyorum. Fibonacci'ye göre Stellar için bugün birinci destek seviyesi sıfır virgül on iki yedi yüz seksen, ikinci destek seviyesi ise sıfır virgül on iki dört yüz yetmiş dolar civarında arkadaşlar. Fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi sıfır virgül on bir dokuz yüz altmış beş dolar bekleyecek. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'da sat sinyalini görüyoruz Stellar için bugün arkadaşlar. on dört zamanlı stokastik R S I'da da yine aşırı satış olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe de sat sinyali olduğunu görüyoruz. Hareketli ortalama indikatörleri bize aşırı satış sinyali verirken günlük genel veri özetine baktığımız zaman sat sinyalini alıyoruz arkadaşlar. Stellar'a dikkat edin. Alım yapacaksanız da gün içerisinde stop loss koymayı unutmayın arkadaşlar. Dikkatli olun. yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç artık, e, alabileceğiniz risk durumuna göre emrinizi koyun diyorum. Polkadot'a geliyoruz arkadaşlar. Dogecoin her ne kadar piyasaya yeni giren bir proje olsa da arkadaşlar, yani yeni sayılabilecek bir proje olsa da şu anda ilk beş coin içerisinde hacmi yüksek bir coin olduğunu görüyoruz. Bayağı da bir kar bıraktı son zamanlarda. Evet, hemen analizine geçiyorum arkadaşlar. iki Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Polkadot Dogecoin için, e, Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi sekiz virgül dokuz yüz doksan sekiz dolar. Şu anda da baktığım zaman saat on on beş itibariyle sekiz virgül dört yüz otuz sekiz dolar şu anki fiyatı arkadaşlar. İkinci direnç seviyesine bakıyorum dokuz virgül kırk. Üçüncü direnç seviyesi ise dokuz virgül altı yüz otuz iki dolar olacak. Gün içerisinde birinci destek seviyesi sekiz virgül iki yüz on dört, ikinci destek seviyesi ise yedi virgül dokuz yüz yetmiş iki. Bunu da kırıp aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi yedi virgül beş yüz seksen dolar olacak arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'da al sinyalini görüyoruz. Yine on dört zamanlı stokastik R S I alışlar verirken on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörü de bizlere al sinyalini vermiş arkadaşlar. Hareketli ortalama indikatörlerinin Polkadot için al sinyali verdiğini, günlük genel veri özetinde de alış sinyali olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, gün içerisinde bizleri bekleyen Chainlink için birinci direnç seviyesi on iki virgül yirmi dokuz dolar. Şu anda da saat on on altı itibariyle on bir virgül altmış yedi dolar civarındaki güncel fiyatı arkadaşlar. Birinci direnç seviyesi olan on iki virgül yirmi dokuzu geçmesi durumunda ikinci direnç seviyesi on iki virgül altmış bir dolar olacak arkadaşlar. Fiyatın buradan da yukarıya çıkmasıyla birlikte üçüncü direnç seviyesi on üç virgül on beş karşılayacak. Link için Fibonacci'ye göre gün içerisindeki destek seviyelerinden birincisi on bir virgül yirmi yedi arkadaşlar. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi on virgül doksan beş. Tekrardan burayı da kırıp aşağıya yönelmesi durumunda da üçüncü destek seviyesi on virgül kırk üç karşılayacak arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz. on dört zamanlı R S I'da Nötr sinyalini görüyoruz Chainlink için. on dört zamanlı stokastik R S I'de bize alışlar olduğunu gösteriyor. on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatörleri sat sinyalini verirken hareketli ortalama indikatörlerinde satış sinyalini alıyoruz arkadaşlar. Günlük genel veri özetlerini değerlendirdiğimiz zaman da Chainlink için nötr sinyal görüyoruz. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. Birazdan ikinci videomuzla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olmuştur.